Stres ve günlük hayatın yoğun temposu, kalabalık şehirlerde yaşam zor ama çaresi var. Daha fit, zinde ve mutlu hissetmek aikido ile mümkün. Aikido aslında bir savaş sanatı. Kökleri Japonya'da. Kişinin ruhsal ve fiziksel gelişimini ön plana çıkaran özel bir disiplin. Peki spor mu yoksa sanat mı?
Hareketler bütünü olduğu için bir spor kategorisine alabiliriz ama sürekli gelişim olduğu için, yani ömür boyu süren bir gelişim olduğu için aynı zamanda sanat olarak da adlandırabiliriz.
Aikido sanatını öğrenmek ömür boyu sürebilir diyor Oğuzhan Ulvi Başkurt. 15 senedir bu sporla uğraşıyor. Türkiye'nin en genç 5. dan sensei'yi, yani en iyi ustalarından biri. Türkiye'de ise Aikido'ya ilgi çok yüksek. Yaklaşık 10.000 Aikidocu bu spora gönül vermiş.
Yani Türkiye'de bayağı öndeyiz. Avrupa'da bu işlerde en önde gidenlerden bir tanesi Fransa'dır. Belki biz ilk 5'e girebiliriz. Dünya literatüründe de ilk 10'da yerimiz olduğu söylenebilir.
Son zamanlarda özellikle iş adamları, yöneticiler stres atmak için Aikido'ya başladı. Aikido ile kriz yönetimi şirket başarısını da beraberinde getiriyor.
Ama insan bu sefer mücadeleyi kendisine karşı, aslında kendini geliştirmek için yapıyor. Her seferinde daha iyisini yapmak için mücadele ediyor ama burada başkasını geçmek gibi bir hedef yok. Hep tek hedefi kendisini aşabilmek.
Yalnızca yöneticiler değil, üniversite öğrencileri, hatta 3-4 yaşındaki çocuklar bile aikido yapıyor. Tabii anne ve babanın derste olma şartıyla.
Çocuklara hem beynin sağ sol loblarını aktif kullandıracak, hem özgüvenlerini geliştirecek şekilde bir aikido disiplini geliştirmekteyiz.
Kadınlarsa genellikle kendilerini savunmak için Aikido'yu tercih ediyor.
Kadınlar hem kendilerini savunmak için diyelim, hem aynı zamanda iş yaşamında kariyer olsun diye, hem spor olması için birçok sebepten dolayı Aikido'yu tercih ediyorlar.
Spor demişken Aikido'nun faydaları saymakla bitmiyor.
Aikido aslında bir savaş disiplini ama fazla kiloları yakmaya da yardımcı. Antrenman esnasında seri hareketlerle yağ yakımını hızlandırıyor, kas gruplarını çalıştırarak vücuda canlılık veriyor.
Yere düşüp kalkmak ciddi bir kalori yakımı, ciddi bir enerji kaybına sebep oluyor. Doğal olarak enerjiyi doğru bir şekilde harcadığınız için vücudunuz dinamik bir spor yapmış ve aynı zamanda şekillenmiş oluyor.